Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizler için dört tane kupon hazırladım. Bu kuponların iki tanesi tek maç şeklinde, diğerleri üç maç olarak hazırladım kuponları. İsterseniz kuponlara geçmeden önce bilgilendirmemi yapayım. Ee, bildiğiniz üzere e, isim değişikliğine gittik. Artık Kuponium şeklinde devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere bizim bir sitemiz vardı, iddaa oran tahminleri nokta com. Zaten şu an o siteyi görüyorsunuz. Yeni açacağımız site bu siteden çok daha iyi olacak. Yeni sistemler getireceğiz. Ee, yapay zeka bildiğiniz üzere şu an ekranda da görüyorsunuz. Ee, yapay zekayı geliştireceğiz yeni e, sitemizde. İşte şu an ki yapay zekamız sadece hangi takımın kazanacağını sizlere söylüyor. Onun tahminini yapıyor sadece. Ancak yeni sitemizde, yeni geçeceğimiz sitede kuponium nokta com'da artık yapay zeka alt üst tahmini de yapacak ve skor tahmini de yapacak arkadaşlar. Onun bilgilendirmesini yapayım. Bu bilgilendirmeyi yaptık. Bir diğer bilgilendirmemiz ise e, Telegram kanallarımız hakkında. Arkadaşlar ücretsiz Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Yorumlarda ben sabitleyeceğim Telegram kanallarımızın adreslerini. İki tane kanalımız var. Bir kanalımız sohbet grubu. Diğer kanalımızda e, sadece benim kupon paylaşımı yaptığım kanal. O şekilde sohbet grubunda siz de e, maçlar hakkında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. İddaa tahminleri yapabilirsiniz. E, isterseniz çok sizi bekletmeden kuponlara geçelim. İlk kuponumuz bu şekilde. Oranları biraz düşük ama e, bir diğer kuponumuzun oranları biraz daha iyi. Şöyle biraz daha büyüteyim isterseniz sizler için. Tam büyütemedim. Şöyle. Tamam, şu şekilde büyüttüm. İlk karşılaşmamız U S Concarneau ve Rouen karşılaşması, oranı bir nokta on dokuz, analiz bir buçuk üst. Bir diğer karşılaşmamız Villefranche ve Nimes karşılaşması. Bu maçın da oranı aynı şekilde bir nokta on dokuz. En son karşılaşmamız S C Bastia ve Annecy karşılaşması bir nokta yirmi iki oran. İlk iki karşılaşmayı E, iki buçuk üst olarak analiz etmiştim ama çok fazla risk almamak adına bir buçuk üst olarak paylaşıyorum. Çünkü takımlara arkadaşlar çok güvenmediğim için bu şekilde e, kuponu paylaştım. Tabi siz şu iki maçı, ilk iki maçı iki buçuk üst şeklinde de deneyebilirsiniz. Hem oranı yükseltmiş olursunuz. İsterseniz bir diğer tek maçımıza geçelim. Samsunspor Göztepe maçı. Göztepe e, Süper Lig'de üç tane beraberliği var. iki tane de e, kazandığı maç sayısı var. Toplamda beş maç yaptı diye biliyorum. İki takım da birbirlerine gol atar, karşılıklı gol var şeklinde analizimizi yaptık. Oranı da çok kötü değil. bir nokta yetmiş altı gayet iyi. Cumartesi günü saat on altı sıfır sıfırda oynanacak maç. İsterseniz bir diğer kuponumuza geçelim. Bu kuponumuzda e, Zwickau Hallescher karşılaşmasında iki buçuk üst olarak analizimizi yaptık. bir nokta elli beş oran gayet iyi. Bir diğer karşılaşmamız Hoffenheim iki ve Eintracht Trier karşılaşması bir nokta otuz iki oran. iki buçuk üst analizimiz. Bu kupondaki maçların hepsi iki buçuk üst. I F G Hässleholm maç ve Nosaybi karşılaşması bir nokta yirmi sekiz oran. Bu maç için yaptığımız analizler bu şekilde. Bugün saat akşam sekizde oynanacak maçlar. Ee, bir diğer tek maçımıza geçelim. İki tane tek maç şeklinde demiştim zaten ilk başta. Sivasspor ve Başakşehir karşılaşması. Ee, Başakşehir'in bu maçı alacağını düşünüyorum. Başakşehir'in zaten Transfermarkt verilerine göre kadro değeri daha yüksek. Bence de e, Sivasspor'a göre daha güçlü bir takım. Ancak şöyle de bir şey var. E, her şey kadro değeri değil. Ancak ben yine de Başakşehir'e güveniyorum ve bu maçın alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ancak e, çok fazla fark atacağını düşünmüyorum. Sivasspor'a çok fazla fark atacağını düşünmüyorum. En fazla iki fark atar diye Ee, düşünüyorum arkadaşlar. Bugünkü yaptığım analizler bu şekildeydi. Bugünkü kuponlarımız bu şekildeydi. dört tane kupon paylaştım sizler için. Dediğim gibi aşağıda, yani yorumlar kısmında sabitleyeceğim Telegram kanallarımızın adreslerini, Telegram kanallarımıza ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Yakında da web sitemiz açılacak. Web sitemize de ücretsiz bir şekilde kayıt olabileceksiniz ve ücretsiz olarak yapay zeka araçlarından faydalanabileceksiniz. Orada da yine aynı şekilde yaptığım analizleri sizlere paylaşacağım. Arkadaşlar, herkese bol kazançlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.